Herkese merhaba. Altıncı. His Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki kişiyle geleceğiniz nasıl şekillenecek? Ya da şu an için neler düşünüyor? Geleceğinizle ilgili neler düşünüyor? Bunların açılımını yapacağız. Sizin için 3 tane deste hazırladım. Bunlardan size en yakın, en sıcak geleni seçmenizi istiyorum. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Çünkü kanalıma abone olan ve abone olacaklar için onların enerjisi için niyet ederek bu açılımı yapacağım. Şimdi size birkaç saniye vereceğim seçmeniz için. Evet, hazırsanız ilk desteğiyle başlıyorum. Kolyeyi seçenler için. Bakalım bakalım. Evet, ilk desteği seçenler için şöyle başlayacak olursam eğer. Burada bir çaba görüyorum, bir uğraş görüyorum. Bu belki tekrar bir araya gelmek için olabilir ya da ilişkiyi kopma noktasından kurtarmak için son uğraşlar olabilir. Güvenle ilgili birkaç sorun gördüm. Bu bir güven eksikliği ile ilgili olabilir. Burada aslında güzel bir ilişki kurma, güzel belki bir yuva kurma, bir aile kurma ile ilgili İyi bir şans olduğunu görüyorum. Güzel başlamış bir arkadaşlık olabilir ya da güzel başlamış bir ilişki olabilir. Şu an ise bir basiretsiz enerjilerin sardığını, sadece eylemsiz bir şekilde beklenilip ilahi adaletin aslında çalışmasının beklendiğini görüyorum ben. Bununla beraber geçmişte, yakın geçmişte adım atmakla ilgili olabilir ya da bir harekete geçmekle ilgili olabilir. Bazı şansların kaçırıldığını, bazı fırsatların tepildiğini görüyorum. Evet, bir köklü karar alınmış. Buluşma, görüşmeyle ilgili bir mücadele olmuş ama bu mücadelenin sonunun olumsuz olduğunu görüyorum ben. Bir kere size istediğiniz değerin verilmediğini görüyorum. Burada bir cazibenizi kullan çıktı. Yani cazibenizi kullandığınız halde bu cazibenin değerinin bilinmediği, sizi gerçekten el üstünde tutan, burada dinarların sultanı olarak sizi tutan karşı tarafın sizi sultan gibi el üstünde tutmadığını görüyorum. Daha çok zaten bir imparator enerjisinde çıktı. Bu kişi aslında taviz vermeyen kendi, tabii ki taviz vermemesi sağlıklı ama benim dediğim olacak, dediğim dedik olacak birisi. Sizin aslında nelere kırıldığınızı, nelere üzüldüğünüzü önemsemeyen birisi. Zaten ilişkinizin ya da hali hazırdaki bir paylaşımınızın ben şu an bir mahkeme sürecinde olduğunu görüyorum. Bu mahkeme sonucu için böyle bir taraflar artık bu ilişkiyi tartıp biçmeye başlamış olabilir. Çünkü burada bir karşılıksız aşkla beraber elin kolun bağlı çıktığı bir dönem var. Bir taraf istiyor ki aşkta geçmişi şifalandırırım ben. Dön gel. Bir tarafta istiyor ki ben bir imparatorum. Beni asla hiç kimse, hiçbir şey beni döndüremez. Ben bu ayrılığı düşünüyorum ve istiyorum diyor. Ben kendi gururumdan, belki de egomdan taviz vermem diyor. Evet.
Biraz karşı tarafın çok dik başlı olduğunu söyleyebilirim. O kadar dik başlı ki size gelirse kendine verdiği bir sözü ya da size söylediği bir sözü sanki tutamamış gibi. Sanki bunları kabullenemeyecek. Size tekrar gelirse o dediklerinin arkasında duramayacak gibi hissediyor. Buna sizin aslında bir soru sormanızı istiyorum. Bu kişiyle ilgili. Size melek kartları ne tavsiyeler verecek? Bunları merak ediyorum. Sorularınızı sorabilirsiniz melek kartlarına. Bu durum düzelecek mi? Bu durum iyileşecek mi? Rüyalar dedi. Evet. Bu durum iyileşecek dedi. Sen her ne kadar mahkeme noktasında ol, her ne kadar bu bir boşanma süreci olabilir, bu bir ayrılık süreci olabilir ya da bir platonik durum varsa iletişimin bozulması olabilir, bir arkadaşlığın bozulması olabilir. Tekrar bir bozulma döneminden sonra sen ve sevdiklerin güvendeler dedi. Rüyalarına dikkat et dedi melek kartları. Gözünü hedeflediğin niyetinden ayırma dedi. Bu imparator biraz inatçı ama sana gelecek dedi. Senin istediğin gibi ilişkide adımlar atacak dedi melek kartları. Bu güzel. Evet, ilk deste bu kadardı. Şimdi ikinci desteğe geçiyorum. İkinci destede deniz kabuğu seçen kişiler için güzel günler var ya da bir özlem var. Nazar değdi. Tam dedim güzel gidiyor. Bakayım. Aşk kartları geliyor.
Ah. Aman Tanrım. Bir aldatma çıktı. Şimdi ikinci desteği seçenler için. Bu bir aldatma illa bir üçüncü bir şahıs ya da başka bir ilişki dışı bir partnerle olmasına gerek yok. Kendine yalan söyleyerek aldatma ya da size karşı bir yalan söyleyerek aldatma da olabilir. Şimdi şöyle bir baktığımda geçmişte aslında belki çok sürprizli bir ilişkiydi. Belki birbirine çok hediye veren bir çiftti. Aslında geçmiş güzel günlerin olduğunu görüyorum ben. Ama bir yol olmuş. Yani yeniden başlamak zorunda kalınan bir mesafe olabilir. Bir taşınma durumu olabilir. Bu konuyla ilgili taraflardan birisi keskin bir karar almış. Ayrılıkla ilgili. Ama kapıyı da ben iki taraftan birinin açık bıraktığını görüyorum. Çünkü ne diyor Rumi? Beni kendi mutluluğuna çağıran kim olursa olsun sadece neşeli bir yüz görecek. Ben aslında kapımı açık bırakıyorum diyor. İlişkiye de bir şans veriyorum diyor. Ben belki bir fevrilikle konuştum. Belki fevrilikle bir rest çektim ama açık kapıyı da bırakıyorum. Sen işte tılsımlı kelimelerle gelirsen, aşkını en güzel bir şekilde ifade edersen benim kapım sana açık diyor. Peki, diğer tarafta ne var peki? Bir aşk var. Bir değerinin bilindiği, hatta belki çok verici olduğu karşılıklı güzel bir aşk var. Ama neden bu ayrılığa doğru evrilmiş? Çocukça bir tartışma, çocukça bir kavga, bazı konuların iyileştirilememesi, belki odak noktanın aileye kayması ya da başka şeylerin ikilemde kalmaya sebep olması. Bu ayrılık hayrına olacak diyor kartlar.
Ve bunu bir güzel habermiş gibi vermesi karşı tarafın. Kendisi için güzel sandığı bu haberi sizin için de güzel bir haber sanması peki? Bu kadar güzel giden bir ilişkiyi, bu kadar güzel seven bir kişiyi, burada belki bir yalan söyleme, belki de bir yasak ilişkiyle kolektif açılıma, kolektif enerji açılım yaptığım için bir üçüncü kişi çıktı. Ya da belki bu kadar çok çalışıyorum. Bu kadar çok çalışmam sırasında belki seni aksattığım, sana belki yeterince ilgi gösteremediğim konularla ilgili, zamanlarla ilgili, buluşma görüşmelerle ilgili bir yalan söyleme. Senin istediğin ilişkiyi veremem. Senin istediğin ilişki sadece bir rüyada olur. Sen aklındaki beni seviyorsun belki de. Ben senin o aklındaki kişi değilim diyor. Böyle çıktı. Maalesef ikinci deste için olumsuz çıktı kartlar. Ama ben bir iyileştirme enerjisi olarak melek kartlarıma sizin bir soru sormanızı istiyorum. Bu durum ne olacak? Bu durum böyle mi devam edecek? Bize cevap versinler. Bu durumu sen yarattın ve sende onu değiştirme gücü var dedi. Bu çok çalışan kişiye. Acaba yalanlarıyla mı ilgili, çalışmalarıyla ilgili bu kadar çok çalışıyor? Belki iki işe ya da iki kişiyi birden idare etme durumları olabilir. Ama ne dedi melek kartları? Güven duy dedi. O zaman şöyle mi? Belki de biz ya da partnerlerden birisi. Sen beni aldattın, işte seni şurada şöyle yakaladım, aslında başka yerde dedi. İstemeye istemeye yalan söylediği durumlar olabilir mi ki? Çünkü güven duy ona dedi. Senin duymadığın güven yüzünden bozulan sağlıklı bir ilişki var aslında dedi.
Aldatmaya sen mi acaba sebep olmuşsun diyeceğim ama burada aslında güven duymana rağmen kendi hayatına odaklanmanı söyledi kartlar. O zaman neden güven duyuyoruz? Kabul, o bir şey yapmadı ama bizim için de doğru bir kişi değil mi yani? Bakalım. Evet, bizim için doğru bir kişi değil dedi kartlar. O sana aslında bir aldatma, yani bir söylediği yalanın kötü niyetli olmadığını ama senin için de doğru bir kişi olmadığını söyledi. Seçeneklerini keşfet dedi kartlar. Maalesef böyle çıktı. İkinci deste için bu kadardı söyleyeceklerim. Şimdi üçüncü desteği seçenler için, kuş tüyünü seçenler için. Bakalım durumlar nasıl? Oo. <coughs> Burada üçüncü desteği seçen kişiler için bir durağan bir dönem çıktı açıkçası. Kararsız, taraflardan birinin kendine, işine, sorumluluğuna, belki kariyerine, belki eğitimine verdiğini görüyorum. Sebep, sen benim için bir şeyler yıktın diyor. Sen bana güven sorunu verdin diyor. Bak ben böyle oldum diyor. Evim gibi hissettiğim sende ben böyle oldum diyor.
Bu aşka bir gözyaşı düştü kartlarda. İki tarafında üzüldüğü, iki tarafında acı çektiği bir durum var burada. Halbuki ben anahtarın, çözümün, burada dişil enerjide çoktan oluştuğunu, yani dişil enerjinin kafasında çoktan bir şeyleri çözdüğünü ve artık karşı tarafa da sen de artık böyle üzülmeyi bırakmalısın. Gel tekrar duygusal bir şekilde köklü bir ilişki başlatalım. Gel diyor, boş ver diyor, ben sana güven sorunu yaşadım ya da yaşattım ama bunlar geride kaldı diyor. Gel tekrar aslında görüşelim, barışalım. Geleceğimize göre ben diyor, Allah bilginin kapısını arıya açar. O da baldan evini yapar. Ben sevgiyle evimizi yaparım diyor. Sevgiyle bu ilişkimizi kurarım diyor. Sonuçta da zaten <laughs> şöyle bakacak olursak dişil enerjinin dediği oluyor bu ilişkide. Başarı sağlanıyor mu? Başarı sağlanıyor. İlişki sorunları şifalanıyor mu? Şifalanıyor. Eril enerji ise ne yapıyor burada? Ben bir imparatordum diyor. Sen benim geri adım atmama sebep oldun diyor. Ben normalde böyle bir şey yapacak, dediklerimden taviz verecek bir kişi değildim diyor. Ben çok inattım diyor. Ama döndüm dolaştım. <laughs> Yine senin dediğin oluyor diyor. Ama diyor ben döndüm ama diyor. Ayrıca bu ilişkide bir çocuk ya da çocukluktan bir tanışma olabilir. Uzun zamandır tanışma olabilir. Ya da bir gelecek için bir çocuk planları olabilir barışmadan sonra. Ama eril enerji evet senin dediğin oldu, kabul, gardımı indiriyorum dese de çok da hızlı ilerleme diyor. Her an bir şey yapabilirim diyor. Yine aslında bir panikte, korkuda bırakıyor ama eril enerji, dişil enerji çok da fifi diyor açıkçası. <laughs> Benim rahatım yerinde, benim dediğim olmuş mu olmuş, ben ona bakarım diyor. Güzel, ilişkinin ipleri aslında dişil enerjinin elinde olacak gelecekte. Bu güzel bir şey. Şimdi bakalım melek kartları size ne tavsiye ediyor? Kartlara soru sormanızı istiyorum.
Geleceğiyle ilgili bu ilişkinin ya da bir platonik durumu varsa dişilin istediği gibi bir durum söz konusu gördük peki. Sonrasında ne olacak? Çok güzel. İnan ve güven dedi. Sen kendine inan ve güven. Senin istediğin oluyor. Sen başarıyorsun dedi. Sen bakma o kişinin imparator olduğuna, işte kendi dediklerinin olmasına, bastırdığına bakma dedi. Soruşturduğun kişi güvenilir aslında dedi. Ama belki biraz huysuzluk yaptığı yerler fazla olabilir dedi ama soruşturduğun kişi güvenilir dedi. <laughs> Güzel. Bu destenin sonucu olumlu ve güzel çıktı. Üçüncü destede bu kadardı diyeceklerim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Tekrar görüşürüz umarım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.